Merhaba arkadaşlar, son dakika bir haber. AFAD tarafından yapılan son açıklamaya göre merkez üssü İzmir olan İstanbul ve Marmara çevresinde de hissedilen altı nokta altı şiddetinde bir deprem meydana geldi. AFAD tarafından yapılan son açıklamaya göre depremin Ege Denizi'nin Seferihisar açıklarında olduğu belirtildi. Depremin büyüklüğü altı nokta altı olarak belirlenirken açıklamada depremin yerin on altı buçuk kilometre derinliğinde olduğu aktarıldı. Meydana gelen depremin uzun sürdüğü belirtildi. yirmi ila otuz saniye arası olduğu biliniyor. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya konuyla ilgili olarak açıklamada bulundu. Sosyal medyadan paylaşımda bulunan Yerlikaya, AFAD verilerine göre saat iki yani on dört nokta elli birde merkez üssü Ege Denizi, Ege Denizi Seferihisar olan altı nokta altı büyüklüğünde deprem meydana gelmiştir. İstanbul'da da hissedilen depremle ilgili olarak herhangi bir olumsuzluk bildirilmemiştir. Tüm vatandaşlarımıza ve İzmir'e geçmiş olsun dedi. Biz de, e, buradan merkez üssü İzmir Seferihisar açıklarında olan altı nokta altı depremini hissettik arkadaşlar. Çok şiddetli bir depremdi. Yaklaşık yirmi ila otuz saniye arası sürdü bu deprem. Şu anda herhangi bir gelişme yok. E, şu anda herhangi bir can kaybı veya mal kaybı da yok. Bu, e, haberler geldiği anda sizleri bilgilendireceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.